Televizyonda bizim 5 taksit Ahmet dediğimiz bir kardeş var. 5 taksit Ahmet dava açtı. Açtığı davada hep söyledik 3750 lira para, 3500 lira ceza aldık. Üst mahkemeye gittik. Üst mahkeme dedi ki birader bu Ahmet Hakan'a çok, 1750 lira verelim, 5 taksit yapalım. Bu parayı cepten ödedik. Fakat bu taksitle ödenen para da bir de avukat parası var. 7-8 bin lirayı buluyor yani. Ama neyse, ama Ahmet'in fiyatı 1750 lira. Diğer mesele ısrarla söylüyorum. Benim %100 haklı olduğum ve söylediklerimin arkasında duruyorum. Mehmet Haberal'la ilgili. Ben Faruk Bildirici adlı bir zat var. Biraz sonra Orhan Gökdemir'le konuşuruz. Kendisini ombudsman ilan edip bilmediği konularda mesleğe tamamen ilkelerinin dışında beni ihalecilikle suçlayan yazılar yazdı. Ben de o dönemde hani ben gazetecilik dışı iş yapıyormuşum falan. Ben de o dönemde lan sen de Başkent Üniversitesi'nden para alıyorsun dedim. Bu para alıyorsun dediğim lafı, evet şu kadar para alıyorsun demedim, 100 lira 1000 lira falan. Hocalık yapıyorsun. Aslında bana göre makul bir şey yapıyor. Ama saldırdığı için ben ona yani para alınabilecek yerleri nedir o? Üniversitede ders vermek, nedir o? Tiyatro yapmak, efendim sonra kitap yazmak, nedir o? Yazarlık dersi vermek falan. Telifli işler gazeteciliği bozmaz. Sağ olsun Ünsal Ünlü falan da çok destek verdi. O dönemde bu adam uyanık, kendisi benimle başa çıkamayacağı için ben parayı Haberal'dan alıyorum dedi. Haberal'da sanki ayıpmış gibi, kardeşim senin okulunda çalıştı mı? Çalıştı. Peki ben yalan mı söyledim? Hayır. Gittiler Enver Aysever'i görünce çat koydular. 20 bin liralık 30 bin liralık istiyorlardı. 2 bin lira ceza aldık. Dün ödedik. 2 bin lira da avukat parası 4 bin lira. Şimdi izliyorsa avukatlar merhaba beyler. Paranızı gönderdik. Bozdurup bozdurup harcayın. Kimsenin parası bizde kalmaz. Haberal'da 2 bin liralık menüde öyle. Yani Ahmet 1750, Mehmet 2000. Peki bu kutsal bilinen Haberal, bu çok önemli sayılan Haberal. Kime sorsanız aa hocam falan. Olabilir. Bilim insanı olarak dünyanın en büyüğü olabilir. Nazi Almanya'sında da çok büyük bilim insanları vardı. Bizim Celal Şengör de her gün saçmalıyor. Bokumu yiyeceğim bilmem ne falan diyor. Kenan Evren Türkiye'nin en büyük adamıdır falan diyor. Saçmalıyor yani. Bokunu yedi mi bilmiyorum ama yani tattı mı bilmiyorum ama sonuçta boku yemekten daha kötü şeyler söylüyor Türkiye için. Saçmalıyor ama bilimde başarılı olabilir. İkisi ayrı şey. Şimdi bu Haberal hekim. Peki Haberal hangi partili? Haberal hangi partili? Haberal bakın. Haberal şeyin güzel. Bunu vereceğim. Haberal Demirel'in yanında yetişmiş, Demirel'e iman edecek kadar ona yakın birisi. Sağcı.
Bildiğim kadarıyla şu anda oğulları MHP'de milletvekili ya da MHP'li. Haberal da Türkiye'de inanılmaz tartışmalı biri. Şimdi bu Faruk Bildirici'nin şeyini gösterelim. Faruk Bildirici denen adama dikkat edin. Bu adam çok tehlikeli bir adam. Diyor ki ABCD gazetesi olarak aradığımız Aysever, Faruk Bildirici ve Cumhuriyet Gazetesi hakkında suç duyurusunda bulunacağını belirtti. Haber konusunda iddialısını sorduğumuzda Aysever, kendisi Haberal'a ait olan Başkent Üniversitesi'nde ders verdi. Bunda bir şey yok. Bana yaptığın aynısını yaptım. Buna çamur at izi kalsın dedim. Aynen böyle. Bu Faruk Bildirici ile ilgili suç duyurusunda bulunacağım meselesi de şeyle ilgili, iftira ile ilgiliydi. O kadar. Onu da ben dava açmadım yani. Neyse. Bu adam benim hakkımda yalan söyledi. Yani beni linç etmek istedi. Tehlikeli bir adam. Çünkü şöyle tehlikeli bir adam. Masum görünüyor ama dikkat edin, Kemal Kılıçdaroğlu'nun RTÜK'e atadığı kişi. Yani aslında Cumhuriyet Halk Partisi adına siyaseten orada olmuş, maaş almış, çıkıp siyasetle bilmem ne diyor. Tehlikeli bir adam. Haberal'ın okulunda da gazetecilik uyduruyor. Tamam, kendi kariyerinde de böyle özel önemli hiçbir şey yok ama herkes Faruk abi, Faruk abi. Bir de bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir şey var. Benim bulunduğum bir yayında o zaman Hande Fırat yayını yapıyor. Bir tane Fethullahçı vardı yanımda. Bir tane de Burhan Şenatalar vardı. Ortada bendim. Ben yetmez ama evet falan bunlarla kavga ediyorum. Ben işte Sezen Aksu'nun iktidarın yanında olmasının Türkiye'ye ağır hasar verdiğini söylüyorum. Hüseyin Çelik yayına bağlandı. Sezen Aksu şöyle düşünürdür, böyle önemlidir. Sen mi büyüksün, Sezen Aksu mu büyüktür? Vallahi kitlesel olarak Sezen Aksu bana 10 basar. Benim gücüm ne yani? O ayrı. Ama 1 milyon kişiye söz anlatıyor olman haklı olduğun anlamına gelmez ki. O sırada bu Faruk bağlandı, bana giydirdi. Ben de işte cevap verdim. Bakın yetmez ama evet döneminde Sezen Aksu'yu savunuyor. Ertesi gün beni aradı. Ya kalbini kırdım mı, özür dilerim bilmem, ya rica ederim dedim. Sen fikrini söyledin. Aslında fikrini söyledin dediğin ne biliyor musun? Sezen Aksu o sırada AKP'nin yanında duruyor. Bu da Sezen Aksu'yu koruyor. Konu Sezen Aksu değil, AKP'nin yanında durmak. Tamam mı? Böyle bir tavır. Dostum sağ olasın. Fakat dikkatinizi çekerim. Dikkatinizi çekerim. O adam Sezen Aksu'nun yanında duruyor. Hürriyette kıvırıyor. Yetmiyor bilmem ne. Oradan buradan gidiyor. Adam RTÜK üyesi oluyor. Kemal Bey de bunu atıyor. Ve bütün bunlarla ilgili bir şey demiyor. Haberal'a diyor ki şu Enver'in üstüne yürüyelim. Enver'in üstüne yürüdünüz. Ne çıktı? Hiç tırıvırı. Peki bakalım Haberal'da ne var? Haberal'da ne var? Görelim. Görelim. Haberi görelim. Buyurun. Ben uydurmuyorum. Şimdi buradan Emrahan Halıcı'ya Bir, Hüsamettin Özkan'a. İki. Ve bugüne kadar Demokratik Sol Parti Genel Başkanlığı yapmış herkese soruyorum. Ecevit haberleriyle tartışılan hastane. Bülent Ecevit 2002 yılında Başbakanlığı döneminde hastalanınca Mehmet Haberal'ın sahibi olduğu Başkent Hastanesi'ne yatırılmıştı. Güzel. Bülent Ecevit 2002 yılında Başbakanlığı döneminde hastalanınca sahip olduğu hastaneye yatırıldı. Bu süreçte Ecevit'in sağlığıyla ilgili hastaneden sızdığı belli olan bilgiler manşetlere taşınıyor. Dikkat edin, Ecevit'i devirmek için. Mesele ne? Irak meselesi, Suriye meselesi. Saddam'ın ortadan kaldırılması, Suriye'nin ortadan kaldırılması. Ecevit'in meselesi bu. Ecevit de karşı duruyor. Bu tür başlıklar atan gazetenin aynı zamanda aynı süreçte Ecevit'e karşı Hüsamettin Özkan'ın etrafındaki yeni oluşumu öne çıkarması da dikkate çekmişti. Peki bu oluşum ne? İsmail Cem'in, Hüsamettin Özkan'ın ve Kemal Derviş'in içinde olacağı Troika. Yani Türkiye'de liberalizasyon, Ecevit'i gömmek, az da olsa sol kokulu olan her şeyi ortadan kaldırmak, anti-emperyalist herkesi göndermek ve araziyi düzlemek. Hastane kimin? Haberal'ın. Buraya kadar ben bir şey söyledim mi? Yok. Devam ediyorum. Ecevit'e karşı bunları okuduktan sonra bunun üzerine Rahşan Ecevit eşini kaçırıcısını eve götürmüş ve Ecevit'in sağlığında kısa sürede düzelme görülmüştü. İddialara göre hastanede Bülent Ecevit'in sağlık durumunun kötüleşmesine göz yumularak iş göremez raporu verilecek ve böylece yeni oluşuma gidilecekti. Başkent Üniversitesi Rektörü Mehmet Haberal'ın adı 2000 yılında Cumhurbaşkanlığı içinde konuşulmuştu. Dönemin DSP, MHP, ANAP koalisyonu mutabakat sağlanmaması üzerine öneri kabul edilmemişti. Kim oldu Cumhurbaşkanı? Ahmet Necdet Sezer. Beyler, bayanlar, arkadaşlar, bu Haberal mapushanedeyken başka bir Haberal, bir de bizim Mustafa Balbay. İkisi, ben oradayım, parti meclisindeyim. Çat diye kondu. Sinan Aygün kondu. Bak Sinan Aygün, Mehmet Haberal, bizim Mustafa. Hadi Mustafa İlhan abiye vekaleten yatıyor. Haberal. Bakın Emrah Alıcı benim arkadaşımdır. Dürüst bir adamdır. Emrah beni Rahşan Hanım'a götürdü. Ecevit'in belgeleri de orada. Rahşan Hanım 90 yaşında, kafa çalışıyor. Tek tek anlattı. Kocamı öldürmek istediler. Siyaseti değiştirmek istediler ve onu katlettiler dedi. Ve Ecevit öldüğü için arazi düzleşti dedi. Suriye meselesinden dolayı. Yani cinayet var diyor. Öldürmek nedir?
İşte hastaneden rapor almak bilmem ne falan. Şimdi Hüsamettin Özkan Bey'i tanırım. Türkiye'deki bütün siyasi meselelerde vardır. Çok kritik bir ailedir. Soru şu. Buna somut olarak konuşmak gerekiyor. Yanıt ne? Emrehan Alıcı çok sıkı bir adamdır. Ecevit ailesini iyi bilir. Demirel ailesini iyi bilir. O dönemi iyi bilir. Ama konuşmaz. Çünkü onun da kendi bir ahlakı var. Fakat şimdi buraya geldiğimiz zaman Haberal Bey, gelin gerçekleri konuşalım. Bırakın Faruk Bey falan. Bu halen sizi kimin Cumhurbaşkanı yapmak istediği açıklanmamış bir tablo. Siz çıktınız parti meclisinde çıkmadan önce hiç kimsede yapılmayacak bir mesele. Parti meclisinde sizin bir kitapçığınız dağıldı falan filan. Yani başka hiç kimseye yapılmayan şey. Ben oradaydım. Herkes oradaydı. Kemal Kılıçdaroğlu sizi milletvekili yaptı. Peki sonra yoksunuz. Sinan Aygün AKP'nin peşine takıldı. Ne oluyor abi? Ecevit'le ilgili Rahşan Hanım'a bunak dediniz. Ya bunak dediğiniz kadın 2 saat Ecevit'in şeyinin arkasında, Bülent Bey'in arabasının arkasında yürüdü. Aslında Emrehan Alıcı kibarlığından susuyor. Herhalde anılarını yazacaktır. Ama buraları ben merak ediyorum. Yani kendin CHP'den milletvekili oluyorsun. Demirel kontenjanından ki Kılıçdaroğlu Demirel'i sever. Ondan sonra o taraftan dönüyorsun buraya. Ulan şimdi AKP bilmem ne falan filan. Bunlara da dava mı açacaksınız? Buyurun açın. Açın. Benlik bir şey yok. Yani açın. Haberi yapmışlar. Dolayısıyla şimdi şunu söyleyerek çağıralım. Orhan Gökdemir.